Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Ziraat Bankası mobil bankacılık üzerinden internete banka kartımızı veya kredi kartımızı arkadaşlar internet alışverişine nasıl açabileceğimizi öğreneceğiz. Tabi kapalıysa. Şimdi Ziraat Bankası mobil uygulama üzerinden arkadaşlar kredi kartınızı veya banka kartınızı internet üzerinden alışverişe açmak için öncelikle yapmanız gereken Ziraat Bankası mobil uygulamasına girmek. Girdikten sonra sayfanın sağ alt köşesinde bulunan menü kısmına basmak. Menü kısmına bastıktan sonra burada kartlarım seçeneğini göreceksiniz. Bu kartlarım kısmına girdikten sonra internet alışverişine açmak istediğiniz kartın kredi kartı mı veya banka kartıysa banka kartını seçin. Ardından bunlardan hangisini, yani hangi hesabınızı internet alışverişinize açmak istiyorsak onu tıklıyoruz. Ardından altta kart ayarları kısmı var. Buraya tıklayın. İşlem kısıtı belirleme seçeneğine basın. Ve burada görmüş olduğunuz gibi sayfanın en altında e-ticaret kısmını göreceksiniz. Buradaki tikler kapalıysa bunları açın arkadaşlar. Bu sayede internet üzerinden e-ticaret, yani daha doğrusu internet üzerinden alışveriş yapmak için hem yurt içi sitelerinden hem de yurt dışı sitelerinden internetten alışveriş yapmayı onaylamış olacaksınız. Ardından arkadaşlar devam kısmına bakın. Devam kısmına basın. Yurt dışı işlemine de onay verin. Çünkü mesela meşhur Amerikan Amazon veya Alibaba gibi pek çok internet sitesinden alışveriş yapmak için, yani yurt dışındaki sitelerden alışveriş yapabilmek için bunun da açık olması gerekmektedir. Bu işlemi yaptıktan sonra onayla kısmına dönün ve artık yurt içinden veya yurt dışından internetten alışveriş yapabileceksiniz. Eğer bu ayarınız kapalıysa Ziraat Bankası mobil bankacılık üzerinden bu ayarınız bu şekilde gerçekleştirilir arkadaşlar. Evet, benim şimdilik bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.